Düşünüyorsunuz? Nedir? Bayrak uygun mu sizce?
Bayrak, Türk bayrağı her zaman her yerde her şekilde uygundur. Ne diyebilirim?
Ölçüleri konusunda.
Ölçüsü e, sanıyorum beş metre var mı?
Hayır, en boy olarak
En boy olarak ölçü
bayrağın ölçüsü sizce uygun mu? Bakın arkanızda bir bayrak var.
uygun, uygundur.
O bayrağa uygun. O bayrak sizce uygun mu?
Evet. O, o bayrak yok, hayır. Kötü olmuş sanki biraz, öyle mi?
Evet, evet.
Ha? Yani alt kısmı biraz boşluk var ama bilemeyeceğim.
Bizce öyle görünebilir ama e, bence öyle değil.
Öyle değil diyorsunuz. Yani ölçüleri uygun.
Ya Türk bayrağı her yerde uygun. Neden olmasın yani böyle Ahmet Demir.
İsminizi alabilir miyim? Değil mi ama?
Bence uygun değil. Yani bence uygun değil. Bayrak alt tarafı kısa. Biraz daha uzun olması lazım değil mi?
Evet.
Bayrak biraz daha uzun olması lazım. Bak diğer bayraklar nasıl mesela, bak nasıl karşı takımdan.
Evet.
Farklı yani, bu kısa.
Belediye böyle bir bayrak asmış. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bence yanlış. Bence bayrak yanlış.
Bilmiyorlar mı? Bayrak kanunu bilmiyorlar mı?
Yani bu görünüm olarak yanlış yani bence. Bence görünüm olarak yanlış.
Ölçü olarak yanlış değil mi?
Tabii. Şimdi altı tarafı, alt tarafı bak yıldız tarafı altı kısa. Alt tarafı kısa. O biraz daha en azından yani yaklaşık iki metre daha falan aşağıda olması lazım alt tarafı. iki metre daha aşağıda olması lazım. Bence yanlış, bu durumda yanlış yani. Bu yakışmıyor yani. Bizim Aydın halkının yakışmıyor bir şekilde bu.
Uygun değil. Değil değil mi?
Değil.
Peki ne, nasıl karşılıyorsunuz?
Daha büyük olması lazım.
Pardon bir dakika beyefendi. Bakınız bayrak var arkanızda, görüyor musunuz?
Evet.
Bu bayrakların ölçüsünde herhangi bir şey gözünüze e, batıyor mu? Bakın görebiliyor musunuz? Eksiklik, yanlışlık, doğruluk falan.
Vallahi ben göremiyorum.
Göremiyorsunuz. Tamam. Sayın Başkanım.
Onu konuşturma belediyeyle.
Evet başkanım. Merhaba, bak bayraklar var. Ee, ölçülerini uygun görüyor musunuz? Doğru mu ölçüleri sizce?
Birisi uygun, birisi uygun değil.
Hangisi uygun değil efendim?
Ay yıldızlı bayrağımız maalesef biraz küçük görünüyor.
Şu, şu gördüğümüz e, bayrak değil mi?
Evet, evet.
Ne,
Acaba altından mı toplamış zaten o şekilde mi bez olarak yapılmış o şekilde?
ne diyorsunuz?
Vallahi onda bir e, bayrak yapılırken bence bir hata olduğunu, bilerek değil ve bir hata olduğunu sanıyorum. Bilerek değildir. Türk bayrağı hiçbir daim bu şekilde bilerek küçük yapılmaz.